Keşke hiç doğmamış olsaydım. Keşke şu yerde duran böcek olsaydım. Muhtemelen onun hayatı benimkinden daha güzeldir. Böcek hayatın nasıl gidiyor bakalım? Bok gibi bok gibi bok gibi. Hey merhaba dostum nasılsın? Karpuz. E şey ben sadece nasıl olduğunu sormuştum. Karpuz. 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 Merve ben senden çok ama çok hoşlanıyorum. Bak birader benim zevklerim biraz farklıdır. Olsun Merve aşkın her şeyi yenebileceğine inanıyorum. <laughs> Merhaba en kolay ve hızlı şekilde nasıl İngilizce öğrenebilirim? Bunu gerçekten istiyor musun? Evet çok istiyorum çok. Al şu taşı ve yala bu sana İngilizce öğretecek. Bir taşı yalamam bana nasıl İngilizce öğretebilir Sadece yala şu taşı ve özel bir taş sana İngilizce öğretecek. Sadece yala şu taşı yala. Eee... Do you speak English? Exactly. Bu tişörtü beğendim. Bu tişört kaç para acaba? 90 lira efendim kendisi. Eee... Beyefendi ne yapıyorsunuz? Lütfen sakin olun. Tamam 80 lira, 70 lira, 60 lira, 50, 40, 30, 20, 10 liraya veriyor. Şerefsizin oğulü. Hey dostum bu akşam muhteşem parti olacak. Gelmek ister misin? Hayır dostum evde kalıp biraz kendime vakit geçirmek istiyorum. Hadi ama dostum bu muhteşem ötesi olacak. Muhteşem. Ozan evde kalıp geber senin lanet oz, pisliği. Merhaba bebeklerim benim gibi yakışıklı ve fit mi olmak istiyorsunuz? O zaman hadi başlayalım. Lanet olsun. Merhaba dostum 632. sokağa nasıl gidebilirim? <laughs> dostum. Sadece sana bir şey sordum. Ne diyorsun? <laughs> dostum sen gerçekten bir manyaksın. Ne diyorsun? Tamam <laughs> Allah'ım böylesini ilk defa görüyorum. Suyun konuşamıyor pislik. Ahmet başardım artık geleceği görebiliyorum geleceği. Abi benim de bir şeyime bakabilir misin oradan? Neyine bakalım ne istiyorsun sonsuz mutluluk bilgi her şey burada var. Abi benim bir kız vardı da o olacak gibi benim sevgilim olacak mı acaba? Ahmet sana sonsuz bilgiyi vaat ediyorum. Sense kız mı soruyorsun? Evet abi ya şu an çok yalnızım, çok. Tamam lan senin için bakacağım oğlum, bekle. Ahmet sana kızımız görünmüyor. Yalnızsın sonsuza kadar koçum. Lanet olsun burada uyumaya çalışıyorum. Puçupuçupuçupuçupuçupuç. Senin sarı diş keş su sesini. Yaşadığım her gün acı çekiyorum. Dostum sana bir şey söylemeliyim. Umarım kırılmazsın ama bunu demeliyim. Dostum senin burnun çok büyük ve rahatsız edici. Bak dostum sen gerçek bir ninja değilsin. O yüzden bırak bunları. Ninja, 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 ninja. Bak dostum gerçekten canımı sıkmaya başladın. Artık dur. Ninja. Ninja, ninja, ninja. ninja. Hadi oğlum bana pati ver, pati ver. Sen aşağılık insan. Sana pati mat yok. Defol git şuradan. Pati ver. <laughs> Merhaba ben Lambacini'yim. Senin isteklerini yerine getirmek için geldim. Bunu gerçekten yapabileceğini mi düşünüyorsun? E yani görevim bu, işim bu, mesleğim bu. Yat istiyorum, kat istiyorum, araba istiyorum, yakışıklı koca istiyorum, çikolata istiyorum, cips istiyorum, porsi istiyorum, para istiyorum, altın istiyorum, ayakkabı istiyorum, çanta istiyorum, güç istiyorum, pembe bir panlı istiyorum, kar istiyorum, mars istiyorum. Bugün bana ne yemek hazırladın anneciğim? Daha yemek hazırlamadım oğlum, bekle biraz. Ama benim karnım şu anda çok ama çok aç. Tamam bak biliyorum ama biraz beklemelisin anneciğim tamam mı? Açım yani ben ama çok açım. Ah açım, açım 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 açım. Bok ya bok ya bok ya bok ya. Nasıl senin gibi güçlü ve kaslı birisi olabilirim? Tabii ki sesini kuvvetlendirerek güçlü ve kaslı olabilirsin. Nasıl yani sesimi güçlendirirsem kastı ve güçlü mü olurum? Aynen öyle şimdi dediğimi yap ve biraz antrenman yap. Tamam o zaman deneyeyim mi bir şimdi? Daha güçlü daha güçlü. Daha güçlü. daha güçlü. Daha güçlü. Aa. Çok sıcaksın acaba biraz soğuyabilir misin rica etsem? Sadece seni gerizekalı aptal asla soğumayacağım asla. Ya ama bak çok sıcak oldu. Mahvoluyoruz burada. Umrumda bile değilsin aşağılık herif. Heh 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 heh. Bunlar son sözlerim mi? Son sözler mi? Daha yeni başlıyorum bebeğim. Daha bekle bakalım neler olacak. Hey ne yaptığını sanıyorsun? Onun da bana zarar verebileceğini mi düşünüyorsun gerçekten? Heee. <Mother> <ginhales> <k anybody> <gładun> <cat2> Şimdi de çok soğuk ve karanlık oldu lanet olsun. Sense hiç arkadaşım yok, sevgilim yok, hiçbir işte başarılı değilim ve kimse beni sevmiyor. Lütfen bana yardım edin. Tamamen bu kabartmış haldeyim. Al ve bunu ye. O nedir sense? İğrenç görünüyor. Sadece ye dediğimi yap bu kadar. Tamam. Of tadı çok iğrençti. Bu ne böyle? Şimdi tamamen boku yemiş haldesin. <laughs> Ondan sonra hayatımı yeni bir sayfa açıp çok mutlu olacağım. Mah olursun. Sen de güzel bir çiçeksin böyle. Eyvallah birader sağ olasın. Kardeşim ne yapıyorsun ya elini çeker misin lütfen? Seni götüreceğim kopartacağım. Hayır hayır sakın ha yapma. Böyle bir şeyi sakın ha yapma. Çoluğum çocuğum var sakın ha. Ben seni götüreceğim götüreceğim. Hayır. Sen şerefsizsin. Ne kadar güzel bir gün. Ahmet Bey sizinle konuşmamız gereken çok önemli bir konu var. Sizin bazı sesler çıkardığınıza dair söylentiler var. Bu şekilde yapmamız gerektiğini... FINDUK! Bak hala devam ediyorsunuz. FINDUK! Tamam bak bunun kesin artık yapmayın. Finduk. Bir kere daha yaparsan beynini havaya uçururum. Finduk. Finduk. Hey dostum hepsi bir hayal ürünüysek. Saçma ama dostum ben gayet gerçek hissediyorum. Ama dostum etrafına bir bak. Yani sen diyorsun ki hepsi bir yalan ve...